Arkadaşlar omurgasız canlılara yumuşakçalar ile devam ediyoruz. Vücutları yumuşak olduğu için bu ismi almışlardır. Çoğunlukla kabukludurlar. Bazılarında kalsiyum karbonat yapıda dış iskelet vardır. Vücutlarında hareketi sağlayan kaslı ayak, iç organlar kitlesi, iç organları örten ve kabuk salgılayan manto bulunmaktadır. Çoğu denizlerde, bazıları tatlı sularda, bazıları ise karada yaşar. Suda yaşayanlar solungaç solunumu, karada yaşayanlar ise kabuk altında bulunan manto boşluğu yüzeyiyle solunum yaparlar. Çoğunlukla açık dolaşıma sahiptir. Ancak ahtapot ve kalamarda kapalı dolaşım gözlenmektedir. Sindirim sistemleri gelişmiştir ve boşaltım organları vardır. Eşeyli üreme görülür. Çoğu ayrı eşeylidir arkadaşlar. Hermafrodit olanları da vardır. Örneğin salyangoz. Efendim bazı burada yumuşakça örneklerini görüyorsunuz. Salyangoz, kiton, ahtapot, midye, mürekkep balığı bunlar yumuşakça örnekleridir arkadaşlar. Yumuşakçalardan türlerinden hangileri karada yaşar? Arkadaşlar midye, ahtapot, istiridye sularda yaşar, denizlerde yaşar. Ancak salyangoz karada yaşar. Bu nedenle cevabımız yalnız 3'tür. Evet, eklem bacaklılara geldik. Arkadaşlar omurgasız canlılar içerisinde tür çeşitliliği en fazla olan gruptur. Çünkü bakın kanat yapısı ilk kez bu canlılarda görülmüş. Kanat olunca ne oluyor? Daha farklı alanlara yayılım gösteriyorlar. Kara hayatına çok iyi uyum sağlamıştır. Bazıları koloniler halinde yaşar, arılar ve karıncalarda olduğu gibi. Vücutları kitin denilen dış iskelet ile örtülüdür. Dış iskelet esnek olmadığı için büyümeyi sınırlandırır. Bu nedenle arkadaşlar ergin dönemde iskelet dış iskelet değişimi görülür bu canlılarda. Çizgili kasları ve hafif dış iskeletleri sayesinde çok hızlı hareket ederler. Vücutları bölmelidir. Genellikle baş, göğüs ve karından oluşur. Baş kısımlarında bir çift anten bulunur arkadaşlar. Eklemli üyeleri vardır. Kanat ilk defa böceklerde görülmüştür. Yürüme, sıçrama, yüzme, uçma, yakalama, kazma, delme şeklinde hareket yapabilirler. Beslenme tiplerine göre ağız yapılarında farklılıklar vardır. İşte kesme, delme, çiğneme, yalama, emme gibi ağız yapıları özgüdür arkadaşlar. Boşaltım organları, sindirim sistemleri ve duyu organları gelişmiştir.
Azotlu boşaltım atıkları ürik asit. Bakın kara hayatına çok iyi uyum sağlamışlar. Dolayısıyla azotlu boşaltım atığı da ürik asittir. Açık dolaşım görülür. Dolaşım sıvısında solunum gazlarını taşıyan pigment bulunmaz. Yani kanları renksizdir. İşte ne yapıyor onlar da genellikle? Mesela böceklerde trake solunu var. Trake sayesinde oksijen direkt olarak hücreye geliyor. Eklem bacaklıların çoğu ayrı eşeylidir. Bazıları hermafrodit, çift cinsiyetlidir. Döllenme dişi bireyin vücudunda olur. Yani iç döllenme görülür. Ve gelişimde başkalaşım, metamorfoz vardır arkadaşlar. Başkalaşımı görüyorsunuz. İşte yumurta oluşuyor. Efendim larval dönem gerçekleşiyor. Sonra pupa oluyor ve ergin birey oluşumu gerçekleşiyor. Bu gruptaki canlı örnekleri işte arkadaşlar eklem bacaklılar, kabuklular, örümcekgiller, çok ayaklılar ve böcekler olmak üzere 4 alt gruba ayrılır. Yengeç, karides, istakoz kabuklulara, akrep, kene, örümcek, araknida yani örümcekgillere, çiyan, kırkayak, çok ayaklılara, çekirge, kelebek, arı, sinek ise böcekler grubunda bulunmaktadır. Evet, omurgasız hayvanların en gelişmişi yani derisi dikenlilerdeyiz. Arkadaşlar tamamı denizlerde ve okyanuslarda yaşar. Kalker plaklı iç iskeletleri vardır gençler. Vücutları iskelete ait dikensi yapılar ile kaplıdır. Bu canlılara özgü olan tüp ayaklara sahiptirler. Tüp ayaklar hem aktif hareketi sağlar hem de beslenme, boşaltım, solunum gibi olaylarla da görev alır. Eşeyli ürerler. Ayrıca deniz yıldızlarında yüksek rejenerasyon yeteneği ile eşeysiz üreme de görülmektedir. Bu gruba örnek olan canlılar deniz yıldızı, deniz kestanesi, deniz hıyarı, deniz lalesi, deniz zambağı ve yılan yıldızı verilebilir. Evet, derisi dikenli canlı örneklerini görüyorsunuz. Yılan yıldızı, deniz yıldızı, deniz kestanesi bu gruplara örnek arkadaşlar. Böcekler diğer omurgasız hayvanlardan daha hızlı hareket edip doğaya daha hızlı yayılırlar. Bu durum böceklerde görülen özelliklerden hangilerinin sayesinde gerçekleştirilmektedir? İskelet kaslarının varlığıyla hızlı hareket ederler. Trake solunumu ile birim zamanda hücrelere oksijen daha hızlı gider ve daha hızlı hareket ederler. Dolaşım sistemlerinin açık olması daha hızlı hareket edip doğaya daha hızlı yayılmalarıyla ilgili değildir. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2'dir.